Ben de diyorum ki çok şükür, çok şükür bugünü de gördük.
Mutlu güne.
Bütün dostlara da böyle bir günler tasfiye ediyorum. Olay TV'ye bu vesileyle teşekkür ediyorum. Gaziantep'e, Yavuzeli'ne, Kuzuyatağı Köyü'ne herkese sevgiler, saygılar gösteriyorum. Teşekkür ederim.
Yengem de gözleri doldu. Evet yengeciğim, senin düşünceni bir alalım. Ağlamayın, bugün en mutlu gününüz.
Benim düşüncelerimin aynısına katılıyor, tasdikliyor.
Çok mutluyum. Kızım evlendiği için bütün Gaziantep'e ve Kuzu Yatağı'na selam söylüyorum.
Türkiye'ye selamlarını alalım.
Özellikle amcama, amcamın çocuğuna, kızına, oğluna çok selam söylüyorum.
Bugün bol bol Yavuz Elinde şarkısını dinliyoruz.
Evet, dinledik. Yavuz elinde, Yavuz elinde.
Yavuz Elinde bir sevdiğim var Antep elinde.
Evet, evet.
Meşhur oldu bu şarkımız da abi ya.
Meşhur oldu. Evet.
Evet, bugün gelen konuklarımıza neler söyleyeceksin?
Evet.
Bu kadar kalabalığı bekliyor muydunuz?
Vallahi herkese çok çok teşekkür ederim. Damat Bey anası babası burada değil ama sağ olsun dostları yalnız bırakmadılar. Bu vesileyle bütün dostlara, özellikle de Antep, Maraş ayrımı yapmadan bütün gurbetçi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar.
Olacağım, kız senin yüzünden benim olacağım. İçimde içimde kafayı buldum, o yarın yüzünden benim olacağım. İçimde içimde kafayı buldum, o senin yüzünden benim olacağım. Ama çıkışlarda zamanlara ateştireceğim.
Ben derdimi bir aya döktüm, ya ben olacağım, benim olacağım. Bugün ben derdimi bir aya döktüm, ya ben olacağım, benim olacağım. İçimde içimde kafayı buldum, kız senin yüzünden benim olacağım. Hey, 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 hey! Hadi sen konuştur hadi.
Yıkan bir sene yıkan.
Çiçekler götürür, narlar aldı, narlar aldı. Bir güzel sevdim, sarılar aldı, sarılar aldı. Ciğerim yaralar aldı, yaralar aldı. Sarma doktor sarma, yaremi sarma, derdine çare yok, derdine yorma. Sarma doktor sarma, yaremi sarma, derdine çare yok, derdine yorma.
Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya hoştur. Üçtür beştir, dünya hoştur.
Evet sevgili izleyenler, bugün sizler için Fransa'nın Selastat şehrindeyiz. Bugün burada çok güzel bir Gaziantep düğünü var. Tabii ki çok muhteşem bir düğün. Yanımda gelin hanım Gaziantep'li, damat bey Gaziantep'li. Bizler Gaziantep'liyiz ve Gaziantep Olay TV ve bugün burada. Efendim merhaba damat bey.
Merhabalar.
Kameraya bakarak sizi bir tez tanıyalım.
Adım Ali, soyadım Türkan.
Bugün en mutlu günün. Neler söyleyeceksin bugünle ilgili?
Size, diğer konuklarımıza, müzisyen arkadaşlara, bütün herkese canı gönülden teşekkür ederim bizi bugün de, bu güzel günde yalnız bırakmadıkları için.
Evet, biraz da gelin hanımı tanıyalım. Gelin hanım sizi bir tanıyalım kameraya bakarak.
Herkese iyi akşamlar. Adım Cansu Gürbüz.
Gaziantep'liyiz.
Evet.
Antep'in neresinden?
İçinde.